Herkese merhaba. Bu kısa videoda şınav sayımızı nasıl sıfırdan on beşlere, yirmilere, hatta daha yukarılarına taşıyabiliriz bunu anlatacağım. Aslında izleyeceğimiz şeyler, yollar basit fakat süreç biraz uzun. Size kesin olarak iki ayda, üç ayda bu noktaya gelebilirsiniz diyemem çünkü herkesin kas kuvveti, yağ oranı bir değil. Yaptığı antrenman geçmişi bir değil. Kimi kilolu olsa bile yüksek şınav sayılarına ulaşabilir. Kimi zayıf olsa bile gördüğümüzde bu en az on on beş tane şınav çekiyordur dediğimiz kişiler bir iki tane bile çekemiyor olabilir. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Hiç şınav çekemiyorsun diyelim. Öncelikle şınav nedir onu bir tanıyalım. Ellerimiz omuz genişliğinden biraz daha açık. Burada bileklerimiz tamamen karşıya bakmaması her zaman daha sağlıklı olur. Biraz kenara veya biraz içeri bakarsa daha iyi olur. Karın kasım sıkılı. Kürek kemiklerini saldım. Bu şekilde hareketimi gerçekleştiriyorum. Şimdi sıfırdan anlatıyorum. İlk başta dizlerimizin üzerine yapıyoruz. Kolay bir varyasyon. Bunu da yapamıyorsun. Alternatifi var. Bir yükseklik. Yükseklik üzerinden yavaşça iniyoruz. Kalkıyoruz. Çok ekstrem durumdasın. Bunu da yapamıyorsun diyelim. O kadar vahim durumdasın. Duvar. Duvara geliyorsun. İtiyorsun kendini. Duvarda kendini şu şekilde yapmana gerek yok. Biraz güç üretmek için kendini hızlı itersen daha faydalı olur. Örnek olarak bu şekilde üç set on tekrar burada yaptın. Daha sonra sandalyeye geç. Birinci haftayı bitirdin. İkinci hafta sandalyede yap. üç set on tekrar. Tabii ki burada tekrarları ben bir referans olarak söylüyorum. Daha az veya daha fazla olabilir. Üçüncü haftaya geçtim. Dizlerin üzerine yapmaya çalış. Diyelim üç on, üç on burada tamamladın. Ama yere geldin üç sekizde kalıyorsun. Ne yapabilirsin? Diyelim yaptım. sekizinci tekrarda böyle kaldım. Hemen sandalyeyi çekiyorsun. İki tekrarı burada tamamlıyorsun.
Sonra bir sonraki hafta göreceksin ki üç set on tekrar ve daha yukarısını yerde yapabiliyor durumda olacaksın. Ardından normal şınava geçiyoruz. Diyelim bir taneyi bu hızla yapamıyorsun hala daha. Bunun için bir yol var. Onu göstereceğim. Bir şey için her zaman statik veya negatif kuvvetimiz vücudumuzda bulunur. A T P depolarımız bunu korur. Gösteriyorum. Önce bekle. Yavaş in. Yavaş inin ama kalkmaya gücün yok. İnmeye gücün var. Dizlerin üzerine kalk. Normal şınav pozisyonuna gel. İn. Dizlerin üzerine kalk. Bunu iki hafta boyunca devam ettirebilirsin. Bu yöntem aslında profesyonel antrenörler de bu yöntemi sporcularında ağırlıklı bir şekilde uygulatıyor ve çok faydalı bir yöntem. Ben de uyguluyorum. Kolay gibi gözükebilir fakat etkili bir yöntem olduğu gerçeğini değiştirmez. Daha sonrasında bunları tamamladıktan sonra ilk üç dört haftayı biraz da statik duruşlar, varyasyonlar eklememiz gerekiyor. Mesela nasıl? Diyelim üç beş tane yapabiliyoruz normal şınav. Diyelim gücüm bitti. Kalıyorum. Yıkılasıya kadar kalıyorum. Diyelim yıkıldım. Kalkıyorum dizlerimin üzerinde. Bu sefer dizlerimin üzerine negatif olarak iniyorum. Normal kalkıyorum. Kollarımı sallıyorum. Dizlerimin üzerinde iniyorum. Burada amaç e, hipertrofi olarak anlatmıyorum. Sadece amacımız şınav sayısı arttırmak. Tabii ki birçok varyasyon da eklenebilir. Ağırlık çalışmalarıyla da şınav sayısını arttırabilirsiniz fakat şınav çalışmak kadar etkili olmaz. Bu kısa videoda anlatacaklarım bu kadar. Farklı hareketlerin progresyonlarını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Bu şekilde kısa ve detaylı bir şekilde diğer hareketlerin anlatımlarını çekmeye çalışacağım. Teşekkürler.